Sen parmağındaki ipi ne yaptın onu söyle.
Çözdüm. Sonra da çekmeceye bağladım. Ya benim yanıma gelip beni uyandırmak yerine parmağıma ip mi bağlıyorsun? Şaka mı bu Ayaz? Kangren mi olayım istiyorsun?
Sen bir şey anlamadın mı?
Anlamadım. Anlamam mı gerekiyordu? <gasps> Yine bir şey mi kaçırdım ben?
Yok bir şey. Efendim Öykü.
Ya sen bana pansiyonda bir şey soracaktın değil mi? Böyle önemli bir şey. Bir soru. E, parmağımı bağladığın o ipin ucunda bir şey vardı değil mi?
Çiling çiling. Öykü Hanım'ın köşeli jetonu düştü.
Ben mahvettim ama.
Eh, maalesef evet.
Telafisi olmaz mı?
Telefonda mı konuşacağız bunları?
Doğru, e, telefonda olmaz. Bizim yüz yüze konuşmamız lazım. E, ne yapalım, ben hazırlanayım o zaman. Sen gelip beni alırsın. Sonra da romantik bir yere gideriz.
Bakacağız.
Nasıl bakacağız? Neye bakacağız? Ya konu e, romantik bir yere ihtiyaç var ama değil mi? Yani romantik bir yere gitmeliyiz.
Öyle bir şey demedim ki.
Ne dedin? Ayaz ne dedin? Ne dediğin hiç anlaşılmıyor, belli olmuyor ki. Şimdi konunun romantik bir yere ihtiyacı var mı, yok mu?
Farkındaysan hala telefonda konuşuyoruz. Hani yüz yüze konuşacaktık? Sen hazırlanacaktın.
Ben o açıdan sordum zaten, hani nasıl hazırlanayım diye.
Hmm. O zaman en sevdiğin elbiseni giy. Ben işim biter bitmez çıkarım.
Tamam, bekliyorum o zaman.
Görüşürüz.
Ayaz'la hiçbir yere gidemezsin. Kızım ben boşuna mı konuşup duruyorum? Ha? Sen anlamıyor musun beni? Adın çıkacak diyorum evladım. Mete ile evlisin sen.
Of anne ya, of! Aynı şeyleri söyleyip durma. Bak Ayaz'la çok önemli bir konu hakkında konuşmam lazım. Ee, geç kalmam yani.
Allah Allah, yok öyle bir şey. Hayır efendim.
Anne daha hazırlanacağım.
Aa, bir de süslenip püslenip öyle çıkacaksınız öyle mi hanımefendi? Sen dur sen. Biz seninle bunu güzellikle halledemeyeceğiz ha? E hadi bakalım. Dur sen.
Anne nasıl yani? Anne! Anne, anne saçmalama lütfen, açar mısın şu kapıyı anne ya? Anne odaya mı kilitleyeceksin beni? Anne saçmalama ya, anne açar mısın şu kapıyı anne? Ya bir an ciddisin sandım.
Hah. Ciddiyim evladım, zaten ciddiyim. Telefon da yasak.
Anne, anne yok artık ya anne! Anne çocuk muyum ben, odaya kapatıyorsun anne! Of! Ya anne açar mısın kapıyı? Ya anne çocuk muyum ben, kapıyı üstüme kilitlemek ne demek ya? Anne ne yapayım ben şimdi ya? Rapunzel gibi saçlarımı mı sarkıtayım pencereden? Yoksa çarşafları birbirine mi dolayayım? Ya anne açar mısın şu kapıyı? Anne hadi açman lazım lütfen, nasıl çıkacağım ben buradan? Of! Kim o? Anne! Ayaz mı geldi ya anne? Ya sesimi duymuyor musunuz?
Ayaz, niye anlamak istemiyorsun oğlum? Görüşemezsiniz. Bu durum uygun değil. Bak, Mete ile boşansın, ondan sonra ne istiyorsanız yaparsınız, tamam mı?
Ayaz! Ayaz sen misin?
Me- Meral teyze ne olur iki dakika göreyim.
Olmaz, olmaz. Bak hadi apartmanı ayağa kaldıracaksın. Hadi git çocuğum, hadi.
Bakın çok önemli, Öykü'yle konuşmam lazım.
Olmaz diyorum. Bekleyeceksiniz. Aa. Öykü! Öykü uyan artık. Çocuğum bak dün de gitmedin, işe geç kalıyorsun. Öykü! Hazır mısın? Bak geliyorum.
Annemin sesi mi o ya? Ha, Ayaz kalk kalk hadi kalk. Annem geldi, çabuk yerine geç hadi.
Nehir ya?
Ya yatağın altı işte hadi. Koptu bu. Saklan hadi, hadi saklan saklan. Hadi.
Ha, uyandın mı? Niye ses vermiyorsun? Hadi giyin, hadi kahvaltı hazır. Gel bakayım buraya. Ver bakayım elini. Ne o parmağındaki?
Ha bu ip. Bu şey ya. Hani ben örgü örmeye başladım ya. E, oradan kalmış.
E, giyinmeyecek misin çocuğum? Acele et dedik de bu kadar demedik.
Banyoda giyineyim dedim ben.
Aa.
Aa, hatta sen de gel kahvaltıya bak bakalım. Eksik vardır anneciğim. Hadi bak ben geliyorum.
Ya Öykü, ne zaman çıkacağım ben buradan?
Çıkarmayacağım seni. Orada bakacağım sana.
Nasıl ya, şaka mı bu?
Yo şaka değil. Çıkmayacaksın işte. Rahat değil mi orası? Hem hiç ayrılmayız işte. Oh mis. Yaşar gideriz altlı üstlü.
E, iş ne olacak?
He, sana kurarız buraya bir ofis. Ha, bir de bilgisayar attık mı? Daha ne olsun. Sen takma kafana bunları.
Ya Öykü, annem beni burada yakalamadan çıkar beni şu evden.
Ya sen uçmuyor muydun? E pencereden kuş gibi uçar gidersin işte. Öyle gelmedin mi zaten?
Ben sadece geceleri uçarım.
He, o zaman havanın kararmasını bekleyeceksin. Hadi hadi gir bakayım sen yerine. Aa, ben annemi bir şekilde yollarım. Sen de çıkar gidersin işte. Hadi sok kafanı sok. Hadi.
Oğlum otursana, düzgünce et kahvaltını hadi.
Ben yemeyeceğim.
Ne demek yemeyeceğim canım? Olur mu öyle şey? Geç otur.
Günaydın.
Yapma ya. Hadi ben çıktım.
Ablacığım biz seninle dışarıda yapalım mı kahvaltımızı?
Sen git kocanla kahvaltı yap. Hem ne işin var hala bu evde?
Cem! Ne biçim konuşuyorsun sen ablanla? Ne bu tavırlar böyle? Cevap ver bak, lafım bitmedi daha, nereye gidiyorsun?
Okul anne, nere olacak? Akşam devam edersin lafına.
Aa, Allah! Tavırlara bak. Görüyorsun değil mi? Yani o melek gibi çocuk gitti, yerine bir canavar geldi ya.
A- anneciğim benim ya. Sen çok dertlenmişsin. Ya bizim böyle ana kız bir konuşmamızın zamanı gelmiş. Biz seninle bir çıkalım. Hadi kalk.
Nereye çıkacağız canım? Otur şurada konuşalım evde işte.
Ya anneciğim benim canım bak bunu almışsın belli. Ben de çok daraldım zaten. Biz deniz kenarında bir yerlere gidelim. Deniz havası iyi gelir bize, böyle içimize çekeriz.
E, iyi madem. İyi. Dur şu sofrayı toplayayım iki dakikada da.
Kalsın e, belki kuşlar yer.
Ne kuşu?
E, aman e, yani e, oyalanmadan biz çıkalım. Gelince toplarsın.
Niye bağırıyorsun sen? Duyuyorum ben seni.
Ba- bağırıyor muyum?
Evet.
Demek ki benim kulağıma bir şey olduysa duyamıyorum galiba. Aman hadi hadi.
Bak bir de yetişmez diyordun. Tam zamanında yetişti işte. Yine boşuna panik yaptın.
Güzel oldu ama değil mi?
Çok güzel oldu. Heh, şimdi masayı hallettiğimize göre artık kendimizi güzelleştirebiliriz. Hı.
Bu ne?
Aç.
Mete. Ya ben bu elbiseyi biliyorum. Ne gerek vardı böyle bir şeye? Bu koleksiyon çok pahalı. Niye aldın?
Sana çok yakışacağından emin olduğum için. Ha, bir de bu var tabii ki.
Tutturdu bütün gün yüzük de yüzük diye. Veriyor işte. Ah, kendim ettim kendim buldum.
Meteciğim, bunlara hiç gerek yok. Biz zaten bu akşam Önder Bey'e her şeyi açıklayacağız.
Öykü, bak biliyorum senden zor şeyler istiyorum. Seni fazla zorluyorum ama başka çaremiz yok. Yani her şey olması gerektiği gibi görünmeli ve sen de bu evin hanımı gibi gözükmelisin. Geldi.
Bak bu geceden sonra ister çıkarırsın, ister çöpe atarsın. Tamam? Hadi.
Çekil önümden.
Ayaz.
Bu mumlar ne Mete? Önder Bey'e romantik ortam mı hazırladın? Onu böyle mi razı edeceksin? He? Yoksa niyetin farklı mı? Kusura bakmayın. Evcilik oyununuzu bozdum. Ne yaptınız Öykü Hanım? He? İçli pilav mı yaptınız? Eşiniz seviyor diye mi? Onun damak tadına uygun yani ha?
Ayaz saçmalama, ne yapıyorsun?
Hiç. Selamınızı verin. Alkışınızı alın. Oyun bitti. Sahne kapandı. Perde indi. Yürü Öykü, gidiyoruz.
Bu oyun bitmez ortak, anladın mı? Bu oyun bitemez. Eğer Önder Bey buraya gelip bizim gerçekten evli olmadığımızı anlarsa biz her şeyimizi kaybederiz ortak. Şirketimizi, geleceğimizi, her şeyimizi.
Sen asıl dostluğumu kaybetmek üzeresin Mete.
Ayaz, ben bu gece Önder Bey'e her şeyi anlatacaktım.
Çıkar o yüzüğü.
Hangi yüzüğü?
Parmağındaki yüzüğü çıkar onu.
Tamam çıkarıyorum, bağırma. Çıkmıyor bu.
Dur bir de ben bakayım.
Ya Ayaz bırak, parmağımı koparacaksın. Ya bırak diyorum sana, çok sinirlisin, bırak.
Ya bir dur ya. Vardır bir çözümü, bir deterjan, zeytinyağı falan işte neyse.
Ya sen karışma. Biz hallederiz.
Ya bırak şuna bir de ben bakayım, kızın parmağı kıpkırmızı oldu, görmüyor musun?
Mete, bak çekil aradan, zor tutuyorum kendimi, bak birbirimize gireceğiz sonunda ha.
Aman ya, çekilin ikiniz de çekilin.
Peki, peki Önder Bey gelince ne yapacağız ha?
Gerçekleri söyleyeceğiz. Ya benden başka kimse düşünmüyor.
Şeyma?
Bir hoş geldin yok mu tatlım?
Senin ne işin var burada? Şeyma nereye gidiyorsun?
Kalan eşyalarımı toplayıp gideceğim Mete.
Ya ben sana kargoyla gönderirim. Şeyma! Şeyma rica ediyorum bir an evvel bu evden defolup gider misin lütfen?
Ay Mete meraklı değilim senin evine. Allah Allah. Eşyalarımı toplayıp çıkacağım işte.
Ya sen... Sen Önder Ataman'ın geleceğini öğrendin değil mi? Tabii. Bak Şeyma yemin ediyorum Önder Bey'e saçma sapan bir şeyler söyleyip benim hayatımı mahvedersen vallahi olacaklardan sorumlu ben olmam.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Evet tehdit ediyorum.
Ya Mete sen ince, zarif bir erkektin ya. Hiçbir şeye kızmazdın. Şimdi şu haline bak. Niye böyle değiştin?
Sen kendine bak. Sen eski Şeyma mısın ha?
Ya bak tek başına yapamayacaksın. Bırak yardım edeyim.
Ya bırak, sinirlisin sen, istemiyorum.
Tamam, tamam geçti bak, bak. Geçti.
Bakayım gözüne iyice. Tamam, gel.
Bu yüzüğü alıp da hemen parmağına takmasaydın sen de.
Ha, yalancı, geçmemiş siniri. Çekil.
Ver.
Yıkasaydın.
Bu yüzük buradan çıkacak.
Tamam, çıksın da parmak kalsın bari, bırak. Daha eşyalarımı toplamadım.
Yarın gelip toplarsın hadi.
Mete. Öykü Hanım.
Geç içeri geç çabuk.
Yüzük böyle çıkarılır. At şunu çöpe.
Ben niye atıyorum be, sen at.
Senin atman lazım.
Niyeymiş?
Öyle.
Of iyi, ver şunu.
Bileklik düğmen takıldı. Çıkar şunu. Çıkar şunu.
Öykü Hanım.
Aa, ne zaman geldi? Çabuk çıkar şu ceketi, çıkar ceketi.
Mete.
Ya Allah kahretsin Ayaz, çıkar şunu.
Üstümden inersen çıkaracağım.
Öykü Hanım.
Uğraşıyorum.
Acele et.
Olmuyor.
Ayaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.